Dünyanın en prestijli ödülü sayılan Nobel'i almak bir şair için çok önemli olmalı. Peki bu şair ödülü almakla vatanını kaybetmek arasında bir tercihe zorlansa ne yapardı? Merhaba, ben Orçun İynemli. Bugün büyük Rus şair Boris Pasternak ve ünlü eseri Doktor Jivago'nun estirdiği fırtınayı konu alan bir hikayem var. Pasternak, Bolşevik devrimiyle birlikte Avrupa'ya kaçmayıp Çarlık karşıtlarını destekleyen bir şairdir. Antidemokratik uygulamalara şahit oldukça birçok sanatçı gibi devrime olan inancını yitirir. Çok geçmeden rejimi tüm çıplaklığıyla resmeden romanı Doktor Jivago'yu kaleme alır. Roman sakıncalı görülür ve basılması yasaklanır. Romanın reddedilmesi Pasternak'ı yolundan alıkoyamaz. Eserin birkaç kopyasını gizlice ülke dışına gönderir. Çift kutuplu dünyanın okyanus ötesindeki tarafı Amerika Birleşik Devletleri ise Soğuk Savaş'ta yeni bir sayfa açmaktadır. Kültürel propagandanın gücünü keşfeden C I A, Doktor Jivago'nun rejimin iç yüzünü göstermek için biçilmiş kaftan olduğunu fark eder. Böylelikle gizli servis operasyonları devreye girer. Roman, kurulan paravan yayın evleri aracılığıyla kısa sürede tüm Avrupa'da basılır. Edebiyat çevrelerince bir başyapıt olduğu dile getirilen roman, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülür. Pasternak, köy evinde mütevazı bir kutlama yemeğiyle karşılar durumu. Şaşkın ve mutludur. Ancak çok geçmeden vatandaşlıktan çıkarılacağı söylentileri dolaşmaya başlar. Boris Pasternak önceleri direnme kararı alsa da ülkesinden ayrı düşmeyi göze alamaz. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği arasında tercihe zorlar. Sonunda Pasternak ülkesini seçer. Komiteye bir telgraf çekerek ödülü reddeder. Pasternak bir daha roman yazmaz.
Chicago.
Doktor Jivago dünya çapında milyonlarca satmasına rağmen kitap ancak ölümünden yirmi sekiz yıl sonra yazarın ülkesinde yayınlanabilir.